مولا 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 علی ولی الله، مولا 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 علی ولی الله، مولا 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 علی ولی الله، مولا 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 علی ولی الله.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli Zehra T V izleyenleri, bugünler bayramların en büyüğü olan Gadir Hum Bayramı'nı yad ediyoruz, kutluyoruz, anıyoruz. Bu günler münasebetiyle de başta İmam-ı Zaman ağamıza ve tüm Ehl-i Beyt dostlarına göz aydınlığı veriyoruz. Bayramlarını tebrik ediyoruz inşallah. Seyid Ali Hüdayi hocamızla Gadir Hum sürecinin tarihi noktalarını inceleyip araştırmaya çalışıyorduk. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sözü kendilerine bırakalım. Bir hoş geldiniz hasbihal etsinler. Ardından Gadir Hum yolculuğumuz devam etsin inşallah. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed ve accil kaimi Muhammed ve ali Muhammed. Bahsettiğim gibi tebliğ ayetinden bahsetmiştim. Ee, biraz önce tilavet ettiğimiz, bir önceki programda kendisinden bahsettiğimiz ayet-i kerime tebliğ ayetiydi. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme Mekke ile Medine, Mekke'de, Mekke'den Medine'ye yolculuk yaparken Ali aleyhisselamın velayetini yüz yirmi bin hacının önünde vurgulaması emrolunmuştu.
Hı hı.
Şimdi bizler bu bölümde bakacağız. Acaba bu vurgu Sünni ve Alevi kaynaklarda nasıl geçmektedir ve bu ayetin manası, tefsiri nedir? Bu ayetin nassı nasıldır? İnşallah bunu incelemeye çalışacağız. İnşallah öncelikle kendi kaynaklarımızdan bunu aktarıp daha sonra e, karşı tarafın kaynaklarından da bunu ortaya koyacağız.
İnşallah.
Kur'an'da Gadir Hum ile alakalı inen ayetlerden en önemlisidir tebliğ ayeti. Maide suresinin altmış yedinci ayeti. Ayetin nassını tilavet edelim inşallah dualarınızın bereketiyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhar rasul belliğ ma unzile ileyke min rabbik ve illem tef'al fema bellagte risaleteh vallahu ya'simuke minen nas. Yani buyuruyor ki ey Resul, ey elçi, Rabbinden sana indirileni tebliğ et. Eğer bunu yapmazsan Rabbinin mesajını yerine getirmemiş olursun. Vallahi Allah seni insanlardan koruyacaktır. İnnallaha la yehdil kavmel kafirin. Allah kafir kavmi doğru yola iletmez, hidayete iletmez. Bu ayeti kerime Gadir Hum günü nazil olmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme Allah tarafından Cebrail aleyhisselam aracılığıyla Ali aleyhisselamın velayetini Gadir Hum denilen bölgede Mekke ile Medine arasında veda haccından dönüşte bütün o yüz yirmi bin hacıya ulaştırmasını emretti, emretmiştir. Ve onlara da orada bulunanlar bulunmayanlara aktarsınlar diye Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi onlara tekit buyurmuştur. Bulunmayanlara da bunu ulaştırın. فَلْيُبَلِّغُ الْوَالِدُ اِلَى الْوَلَدِ. Bunu baba oğluna aktarsın diye buyurmuştur.
Dolayısıyla bu cihan şumul bir mesele olarak karşımıza tabii çıkmaktadır.
Evrensel bir
Şimdi biz öncelikle bizim alimlerimizden e, Şeyh Kuleyni'nin El-Kafi kitabının usul bölümü, El-Usulu Minel Kafi adlı eserden e, bu ayetin tefsirine bakalım. Bu ayetin manasına bakalım inşallah. Hadisin senedini okumayayım. E, direkt An Ebi Ca'far aleyhisselam, İmam Muhammed Bakır aleyhisselam'dan şöyle naklediliyor. Emarallahu azze ve celle rasuluhu bi velayeti Aliyyin ve enzele aleyh. Allah Teala kendi peygamberine Ali aleyhisselamın velayetini emretti ve ona şu ayeti indirdi. İnnemâ veliyyukumullahu ve rasuluhu vellezîne âmenû vellezîne âmenû ellezîne yuqîmûne s-salâ ve yu'tûne zekâ ve hum râki'ûn. Şüphesiz ki sizin ancak ve ancak sizin veliniz, yani sizin veliniz, velayetinizi elinde bulundur. Ancak ve ancak Allah'tır. Orada innema edatı bulunuyor ki hasr edatıdır. Ancak Allah'tır, Resulüdür. E, iman edenler ve e, rükû, namaz kılanlar ve rükû halinde zekat veren müminlerdir. Burada çoğul, e, çoğul ifadesinin kullanılmasından kastın da e, emre teşvik olduğunu ifade ediyor. Muhaliflerden Zemahşeri El-Keşşaf adlı tefsirinde bunu da e, nakletmekte fayda var. Evet, Allah diyor bu ayeti indirdi velayeti emrettikten sonra. Ve farada, yine İmam Muhammed Bakır Aleyhisselam devam ediyor. Salavatullah aleyh. Ve farada vilayetu ve farada vilayetu ulil emr. Sonra ulul emrin, emir sahiplerinin vilayetini farz kıldı. Felem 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 yediru ma hiye fe emarallahu Muhammeden sallallahu aleyhi ve aleyh. On felem yedru, özür dilerim. Felem yedru ma hiye. Onlar bunun ne olduğunu, ulul emrin kim olduğunu anlamadılar ümmet. Allah azze ve celle de Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme şöyle dedi. Ey yufessire lehumul vilaye. Onlara vilayeti tefsir etmesini emretti. Bakın. Kema fessara lehumus salatu ve zekati ve savmi vel hac. Tıpkı onlara nasıl ki Kur'an'da namaz emredilmişti, hac emredilmişti, zekat emredilmişti, oruç emredilmişti. Bunları açıkladığı gibi velayeti de açıklamasını emretti Peygamberimize. Allah Teala emretti.
hı hı.
Bakın. فَلَمَّا أَتَاهُ فَلَمَّا أَتَاهُ ذَٰلِكَ مِنَ اللّٰهِ ضَاقَ بِذَٰلِكَ صَدْرِ رَسُولِ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve aleyhi ve tukhavvafu en yerteddu an dinihim ev yukezzibuhu fazâka sadrahu ve râci'a rabbehu azze ve cel. Peygamberimiz bu emri aldıktan sonra insanların dininden hemen döneceklerini ve kendisini yalanlayacaklarından dolayı kalbi sıkıştı. Ve Rabbine münacat etti, Rabbine rücu etti. Rabbine dedi ki Rabbim ben bunların bu tür hareketleri yapmalarını öngörüyorum. Bunlar kesinlikle ve kesinlikle böyle yapacaklar. Rabbine buyurdu فَاَوْحَ اللّٰهُ عَزَّ وَجَلَّ اِلَيْهِ. Allah Azze ve Celle ise ona şöyle vahyetti. Ya eyyuhar rasul belliğ ma unzile ileyke min rabbik ve illem tef'al fema bellagte risaleteh vallahu ya'simuke minen nas. Ey Resul, Rabbinden sana indirileni tebliğ et Ali Aleyhisselam hakkında.
Eğer bunu yapmazsan Rabbinin mesajını ulaştırmamış olursun. yirmi üç yıllık peygamberliğin boşa gider. Eğer bunu yapmazsan vallahi Allah seni insanlardan koruyacaktır. فَصَدَعَ بِأَمْرِ اللّٰهِ تَعَالَى ذِكْرُهُ فَقَامَ بِوِلَايَةِ عَلِيٍّ عَلَيْهِ السَّلَامِ يَوْمَ غَدِيرَ خُمْ. Diyor ki dolayısıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kalktı ve Gadir-i Hum'da e, İmam Ali aleyhisselam velayetini beyan etti. فَنَادَ الصَّلَاةُ فَنَادَ الصَّلَاةُ جَامِعَةً وَأَمَرَ النَّاسَ اَنْ يُبَلِّغُ الشَّاهِدُ الْغَائِبِ. İnsanları cemaat namazına çağırdı Gadir Hum'da. Ali Aleyhisselam'ın velayetini tebliğ etti ve burada bulunanlar burada bulunmayanlara bunu anlatsınlar buyurdu. Orada kaç kişi vardı? yüz yirmi bin kişi.
yüz yirmi bin.
Evet, yüz yirmi bin kişi. Kuleyni Hazretleri, Şeyh Kuleyni ki İmam Hasan el-Askeri Aleyhisselam'ın ashabındandır, yarenlerindendir. Onun El-Kafi fi ilmi fi ilmi din adlı eserinin usul bölümünün birinci cildi sayfa yüz yetmiş üç yüz yetmiş dört, Kitab-ül Hücce, Hüccet kitabı bab altmış dört, hadis numarası dört. Bunun gibi başka e, hadisler de var. Ben bir tanesini, senetleri de aynı şekilde sahihtir. Ben bir tanesini nakledeyim kendi kaynaklarımızdan. Şimdi sünni kaynaklara bakalım. Bu ayeti kerime ne üzerine nazil olmuş? Bakın. Ehl-i sünnet kaynaklarında da <clears throat> bu ayetin Gadir Hum günü nazil olduğunu gösteren hadisler mevcuttur. Bakın. İbni Ebi Hatem ki tefsir yazarıdır. E, tefsirinde Ebi, İbni Ebi Hatem kendi tefsirinin on dördüncü sayfasında diyor ki ben bu tefsirime sadece sahih hadisleri aldım. Yani burada ne yazıyorsa sahihtir. Öyle.
Hı hı.
Ve İbn-i Murdeveyh gibi Ehl-i Sünnet'in büyük tefsir alimleri bunu nakletmişler. Ee, bakabiliriz buna. Şimdi bakalım benim önümde tefsiri İbni Ebi Hatem. Tabii ben kitapları getirmedim, yine dijitalden size okuyacağım.
Hı hı.
Vakit kaybı yaşanmasın diye. Çünkü kitapları hazırlamıştım ama hem buraya taşıması hem de burada seyretmesi zor oluyor.
Telefon daha pratik.
Tabii dijitalden buradan okuyacağız.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi İbni Ebi Hatem kendi tefsir adlı kitabında hadisin senedini okumuyorum. An Atiye, an Atiye el-Evfi'den, an Ebi Sa'id el-Hudri. Atiye el-Evfi isimli sahabi, e, tabi'in, e, özür dilerim. Ebi Sa'id el-Hudri'den naklediyor. Bakın Ebu Sa'id el-Hudri de en önemli sahabilerden bir tanesi. Kal, nezelet hâzihil âye. Tebliğ ayeti, ya eyyuhar rasul ayeti. Nezelet hâzihil âye. Ya eyyuhar rasulu belliğ ma unzile ileyke min rabbik fi Ali ibn Ebi Talib aleyhisselam. Bu ayet, yani ey Resul Rabbinden sana indirileni tebliğ et ayeti Ali aleyhisselam hakkında inmiştir diyor. Nerede? İbn Ebi Hatem, Tefsir İbn Ebi Hatem adlı kitabında dördüncü cilt sayfa bin yüz yetmiş iki hadis numarası altı bin altı yüz dokuzda bunu naklediyor.
Hı hı.
Bu şekilde delil olarak vermiş olalım. İbn Asakir, biliyorsunuz İbn Asakir Ehl-i Sünnet'in önemli ta, e, tefsircilerinden ve tarihçilerindendir. Hem de hem de hem tefsirci hem tarihçidir. Tarih Tarih Medinetü Dimeşk diye bir eser de var. O eserin kırk ikinci sayfasının iki yüz otuz yedinci kırk ikinci cildinin iki yüz otuz yedinci sayfasında ve Vahidi Esbabun Nuzul kitabında, bu kitap da küçük bir kitaptı. Keşke onu yanıma alsaydım diye hayıflanıyorum ama neyse artık dijitalden okuyacağız.
Hı hı.
Ee, yaklaşık iki yüz iki yüz elli sayfalık bir kitap. Sayfa yüz on beşte Ali İbni Abis'e kadar kendi senetleriyle, ondan sonra İbni Ebi Hatem'in senediyle rivayet etmişlerdir. Aynı bahsettiğim rivayeti. Ee, burada hadisin e, senedini söylemeye niye gerekli görüyorum? Çünkü Tefsir İbni Ebi Hatem e, kitabında bu hadisin senedi A'meş bin Hacib şeklinde geçiyor. E, yani oysa A'meş ile İbni Hacib iki ayrı kişiler. Aynı şahıslar değiller.
Hı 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 hı.
A'meş ve İbni Hacib iki ayrı kişi oldukları için burada bir tashif olmuş. Yanlış yazım söz konusu. İbni, İbni Asakir ve e, e, Vahidi'nin kitaplarında da bu bu şekilde geçmektedir. Biraz önce bahsettiğim gibi İbni Ebi Hatem de kendi tefsirinin on dördüncü sayfasında diyor ki ben buraya ne koyduysam hangi hadisin, çünkü rivayi bir tefsirdir, rivayete dayalı bir tefsirdir bu. Ben diyor burada ne hadis getirdiysem sahihtir. Sahihliğine güvendiğimi getirdim. O yüzden senet münakaşasına gerek kalmıyor.
Yok.
Yine bakın Suyuti, biliyorsunuz Ed-Durrul Mensur adlı e, tefsirin yazarı. Suyuti lügatte, edebiyatta, belagatte, tefsirde, ondan sonra çok önemli bir otorite. Ehl-i Sünnet'in önemli otoritelerinden bir tanesi.
Hı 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 hı.
Bakın İbn Ebi Hatem, İbn Murdeveyh ve İbn Asakir Ebu Sa'id el-Hudri'den şöyle rivayet ediyorlar. Bakın. Ve ahraca İbn Ebi Hatem ve İbn Murdeveyh ve İbn Asakir an Ebi Sa'id el-Hudri kal. Ebu Said el-Hudri'nin bu şahıslar şöyle dediğini nakletmişler. Nezelet, nezelet hâzihil âye ya eyyuhar rasul belliğ mâ unzile ileyke min rabbik ala Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem yevme gadire hum fi Ali ibn Ebi Talib. Burada sallallahu aleyhi ve sellem yazıyor. Biz sallallahu aleyhi ve alihi diye okuyoruz. Bakın. Diyor ki bu ayeti kerime Gadir Hum günü Peygamberimize Ali İbni Ebi Talib aleyhisselam hakkında inmiştir. Yine aynı şekilde ehl-i sünnetin otorite alimlerinden bir tanesi.
Hı hı.
Yine Suyuti naklediyor bakın. Ve ahraca İbn Merdeveyh an İbn Mes'ud kal. İbn Merdeveyh ki alimlerinden bir tanesidir. Abdullah bin Mes'ud adlı sahabiden nasıl naklediyorlar? Bakın şöyle naklediyor. Kunna nakra'u ala ahdi Resulillahi sallallahu aleyhi ve alih. Biz bu ayeti Resulullah'ın zamanında şöyle okuyorduk. Nasıl? Ya eyyuhar rasul belliğ ma unzile ileyke min rabbike enne aliyyen mevlel mu'minin. Biz bu ayeti şöyle okuyorduk. Ey Resul, Rabbinden sana indirileni tebliğ et. Nedir o indirilen? Ali müminlerin mevlasıdır. İşte bunu tebliğ et. Biz bunu diyor böyle okuyorduk.
Hı hı.
Bakın. Dolayısıyla burada nerede geçiyor? Suyuti'nin Ed-Durrul Mensur e, tefsirinde Maide suresinin altmış yedinci ayetin tefsiri bölümünde geçmektedir. Şimdi biz neyi ispatlamış olduk? Hem Sünni hem de Şii Alevi kaynaklarda bu ayeti kerimenin Gadir Hum günü nazil olduğu bellidir. Bu konuda nas vardır. Artık bu konuda ayetin münakaşasına girmeye gerek yoktur. Ayeti kerime hem Sünni hem de Şii kaynaklarda Gadir Hum'da nazil olduğu büyük sahabilerden bir tanesi Ebu Said el-Hudri, bir tanesi de Abdullah İbni Mes'ud ki bunu birçok alimler kendi kitaplarında nakletmişlerdir. Tekçe sadece e, İbni Ebi Hatem'in tefsiri dahi olsaydı yeterdi bunu ispatlamaya. Çünkü o tefsirinin mukaddimesinde sadece burada sahih hadisler yer alıyor diyor. Dolayısıyla biz anladık ki Maide suresinin altmış yedinci ayeti olan Ey Resul Rabbinden sana indirilen tebliğ et ayeti Ali aleyhisselamın Gadir Hum'da velayetini tebliğ etmekle alakalıdır ve Resulullah'a bu konuda bir emir gelmiştir. Bu emir de Kur'an'da yer almaktadır ve Kur'an'da bulunan bu ayet Maide suresi altmış yedinci ayeti Gadir Hum'la alakalıdır ve Ali aleyhisselam velayetinin tebliği ile alakalıdır. Ve dolayısıyla biz ilk başta bununla girizgah yaptık, artık kaynakları vermeye başladık. Şimdi bundan sonraki bölümde ise Gadir Hum hadisesini bizim anlattığımız şekliyle Sünni kaynaklarda ve Alevi kaynaklarda işleyeceğiz. Ondan sonra artık meselenin diğer boyutlarını, bu mesele etrafında ortaya atılmış şüpheleri, bu meseleye işgal getirmeye çalışanların işgallerini, şüpheleri, şubuhatlarını e, iptal etmeye çalışacağız, batıl etmeye çalışacağız. Onların batıllığını gözler önüne sereceğiz daha doğrusu. Ve Gadir Hum meselesinin apaçık güneş gibi bir hakikat olduğunu ispatlamaya çalışacağız inşallah.
İnşallah.
Allah nasip ederse.
Son beş dakikamız var. İsterseniz. E...
Evet, burada da ben o zaman olayın kıssayı biraz daha detaylandırıp e, o şekilde aktarayım.
Hı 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 hı.
E, şimdi bunu dedik ya, böyle yapacağız. Şimdi biz niye bununla başladık Maide suresinin altmış yedinci ayetiyle? Çünkü Resulullah'a yol boyu gelen emir bu. Ya eyyuhar Resul belliğ ma unzile ileyke min rabbik. Ey Resul, Rabbinden sana indirilen tebliğ et. Ey Resul, Rabbinden sana indirilen şeyi tebliğ et. Ne demek bu? Yani ey Resul, Rabbinden sana Ali aleyhisselam velayetiyle alakalı indirilen şeyi tebliğ et. Eğer bunu yapmazsan yirmi üç yıllık risaletin boşa gider. Bu Resulullah'ın Gadir Hum hadisesinde yüz yirmi bin hacıyı şahit tutarak bunu yapması, فَلْيُبَلِّغُ الشَّاهِدُ الْغَالِبْ فَلْيُبَلِّغُ الْوَالِدُ اِلَى الْوَلَدِ. Yani şahitler, hazır olanlar gayip olanlara ulaştırsın. Bak dikkat buyurun.
Hı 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 hı.
Babalar oğullara ulaştırsın. Çok yani ibretamiz bir şeydir.
Eyvallah.
Bunu söylüyor ve dolayısıyla artık e, burada bir şüpheye yer kalmıyor. Gadir Hum meselesi tebliğ edilmelidir. Bu konudaki kusurlar.
Bu ve e, vela olayı var ya hacı, bu kardeşim midir, dostum mudur vesaire.
Evet.
Onu ne zaman açarız? Oraya ne zaman gireriz?
E, tabii <laughs> Allah razı olsun.
O çok önemli.
Bunu artık şeyde e, Sünni kaynaklardan bu olayı tamamen naklettikten sonra Men kuntu mevla fehâzâ aliyyun mevla ifadesi ki var.
Ben yanlış hatırlamıyorsam bir kitap okudum.
Bunun tefsirinde.
Sadece bunun sanırım önemli üstadlardan bir tanesi, ismini vermeyeyim de.
Evet.
Yani tek böyle elle tutulur, gözle görülür kendilerince güya o vela olayına takılmışlar. Vela dostumdur işte on altı tane mi anlamı var dediler velanın Arapçada.
Evet. Şimdi Arapçada bir kelimenin yirmi anlamı olabilir. Normaldir bu. Mesela salah, es-salah kelimesinin namaz olarak da anlayabilirsiniz, dua olarak anlayabilirsiniz, niyaz olarak anlayabilirsiniz.
Yani şunu anlatmaya çalışıyorum.
Evet, destek olarak.
Vela olayını yani hani e, bu benim velimdir.
Hı hı.
Veliden kastım e, Mevla, ha, Mevla, Mevla, Mevla'nın dost değil de benden sonraki halife, benden sonraki sizin veliniz olduğu e, <coughs> gerçekliği Kur'an ve hadislerle çok açık ve net bir şekilde ifade edebiliyoruz değil mi?
Mevla. Ben kimin Mevlası isem o da onun Mevlası. Evet. Tabii. Bir örnek vereyim mi?
Lütfen.
Kur'an diyor ki bi'sel mevla, bakın cehennem diyor. Bi'sel mevla, ona kötü bir mevladır. Ona kötü bir dost mudur diyor cehennem için. Ona kötü bir sahiptir. Şimdi buna dair çok ayet-i kerime ve hadis-i şerif var. Aynı zamanda biz göreceğiz ki ileride Peygamberimiz öldükten sonra Ebu Bekir ve Ömer kendilerine ne diyorlar? Ena veliyyul muslimin. Ben Müslümanların velisiyim. Peygamberden sonra. Ba'de Resulillah. Ena veliyyul muslimin. Ben diyor Müslümanların velisiyim, mevlasıyım. Dolayısıyla Ebu Bekir ve Ömer de aynı şekilde diyorlar ki bizler Müslümanların velisiyiz, mevlasıyız diyorlar. Onlar da bu delille ihticac ediyorlar. Veli kelimesinin ne manaya geldiğini biz ileride Gadir Hum hadisini beyan ettiğimizde Sahih Buhari ve Müslim'den vereceğiz inşallah. Bunu da buradan arz etmiş olalım. Bu Gadir Hum hadisesini Sünni kaynaklarda, e, Sünni kaynaklardan aktardıktan sonra onun manalarına, Kur'an'da, sünnette ve edebiyatta manalarına bakacağız ve kavramsal anlamına bakacağız. Çünkü Arapçada bir e, kelimenin iki manası olur. Bir, e, lügavi mana, yani sözlük anlamı, bir de kavramsal mana, yani ıstılahi mana. Biz işinde inşallah ortaya, masaya yatırıp izleyicilerin takdirine bırakacağız Allah nasip ederse.
Yine çok kısa bir soru, soruyla süreyi e, bitirelim inşallah.
Tabii. Tabii.
Gadir Hum ayetinin, Gadir Hum vakasını destekleyen, yani bu ayeti e, gelen Maide altmış yediyi başka ayetlerde de destekleyebiliyor muyuz?
Hı hı. altmış yedi. Evet. Tabii şimdi Kur'an'ın bazısı bazısını elbette anlaş, bazısı bazısıyla anlaşılabilir. Bu mümkün oluyor bazen. Ama Kur'an-ı Kerim dediğimiz gibi daha önce de nüzul süresi, sırasına göre toplanmamıştır. Yani ilk başta baktığınız zaman Fatiha suresi var, işte ne bileyim Bakara suresi var.
Hmm. Mesela orada da bir itiraz olayı var.
Evet.
Mesela bildiğim kadar işte yani konu açılmışken söyleyeyim.
Hı hı. Evet.
İşte e, o ayetin Gadir Hum günü e, inmediği ile alakalı.
Biz bunu zaten tefsiri İbni Ebi Hatem'in e, tefsirinde ispatladık. Burada geçtiğine göre artık bunun bir şüphe edilecek yanı yok. Bu ayet-i kerime Maide altmış yedi Ehl-i Beyt Aleyhisselam hakkındadır, velayet hakkındadır ve bunu da destekleyen kaynakları burada ben zikretmiştim. Ha, bu kaynaklarda daha fazla artırmak mümkün müdür? Evet, bu tefsirle mümkün olur. Çünkü Kur'an'ın hangi ayetinin nerede bulunması gerektiğine karar veren şey E, tayini değil. Yani anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Yani bu Kur'an'ın ayeti otuz üçüncü ayetin otuz üçüncü olması, bu ayetin de tefsiri İbni Ebi Hatem Razi'de geçtiğini ve Suyuti'de geçtiğinde ispatlanmıştık. Bundan sonra artık kaynakları çoğaltacağız. Gelecek programlara bırakalım. Ben parça parça hepsine cevap vereceğim inşallah.
Seydam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza, yüreğinize, gönlünüze sağlık.
Allah razı olsun.
Evet değerli canlar, bir dahaki programda buluşmak üzere Gadir Hum sürecini konuşmaya devam ediyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Esen kalın.